Herkese merhaba. Birinci soruyla başlayalım. Şekildeki dik silindirde F B on santimetre olarak verilmiş. E A ile C F iki santimetreymiş. Yazalım yerlerine. iki, iki. D C on beş santimetre olduğuna göre E F kaç santimetredir? Dik silindir bir dik prizma olduğu için bakın bunlar ne olacak? doksanar derece olmuş olacak. B C ile burada tabii ki A D N çaplarımız bizim. Buradan E'den dikmeye inecek olursam dikdörtgen oluşturuyorum. Yani ikiye burası iki. Buraya sekiz kaldı. on beşe on beş. sekiz, on beş, on yedi özel üçgeninden E F hipotenüs uzunluğumuz on yedi santimetre olmuş olacak. İkinci sorumuz. Bir kenarı altı santimetre olan küpün üst yüzeyinden şekilde görüldüğü gibi bir kenarı iki santimetre olan küp kesilip atılıyor. Kalan parçanın alanı kaç santimetre karedir? Küp altı tane kareden oluştuğu için bakın şu en üstteki karemiz gitmiş olacak. Yani yüzey alanı hesabında bir tane kare zararımız var. Ama içeride beş tane daha kare oluşacağı için beş tane karımız var. Toplamda yüzey alanına eklenecek dört tane karemiz var. Ve bunlardan bir tanesinin alanı nedir buradan söyleyelim. ikinin karesinden dört. dört çarpı dörtten kazancımız bizim alan olarak tabii ki kazancımız bu. on altı santimetre kare. on altı artış var yani normal küpün alanına göre. Küpün alanı neydi? altı a kare. altı çarpı a kare. Bir kenarı altı olduğuna göre altı çarpı altının karesinden küpün alanı ne geliyor? iki yüz on altı gelmiş oluyor. on altıyı eklersem bu geriye kalan cismin alanı, yüzey alanında artış oldu gördüğünüz gibi iki yüz otuz iki santimetre kare olmuş olur diyoruz. Üçüncü soruda ise küpün bir köşesinden bir kenarı bir santimetre olan küp kesilip çıkarılmış, kalan cismin alanı sorulmuş bize. Bir köşesinden kesip çıkardığı zaman küpü nedir? Alan olarak değişiklik olmaz. üç tane kare gidecek. üç tane kare içeride oluşacağı için yüzey alanında değişiklik olmaz. Yani küpün alanı neyse geriye kalan cismin alanı da odur. Dolayısıyla küpün alanı altı a kare olduğuna göre altı çarpı beşin karesinden yirmi beş çarpı altıdan yani yüz elli santimetre kare olur. Geriye kalan cismin alanı da. Dördüncü sorumuz. Taban ayrıtları on santimetre ve yirmi dört santimetre olan dikdörtgenler prizmasının yan yüzlerinin ağırlık merkezleri birleştirilerek elde edilen dörtgenin alanı kaç santimetre karedir? Şimdi yan yüzlerin ağırlık merkezleri birleştirilmiş, yani dikdörtgenlerin ağırlık merkezleri. O zaman şöyle bir görüntü oluşmuş olacak. Şu bizim tabanımız olmuş olsun. Diyelim ki ona yirmi dört. Dik yüz düşüm alanı, istenilen şeklin dik yüz düşüm alanı şöyle olmuş olacak. Yani tam orta noktalara gelecek ağırlık merkezlerinden dolayı.
Yani bizden şu alanı istiyor. Bu alanda tabii nedir? Tamamının yarısıdır. Onu söyleyebilirsiniz. Direkt hani özellik vardı. Orta noktaları birleştirerek elde edilen dörtgen bir paralel kenardır. Bunun da alanı neydi? Ee, tamamının alanının yarısıydı. Yani dolayısıyla nedir burada alanımız? on çarpı yirmi dört dikdörtgenin alanı iki yüz kırk olduğuna göre ikiye bölersem istenilen alan yüz yirmi santimetre kare olmuş olacak. Beşinci soru. A B dokuz santim, A D ile B C üç santim olarak verilmiş. Şekildeki kesik küpün hacmi kaç santimetre küptür diye bize sormuş. Şimdi şu kısmına kadar olan hacmi bir hesaplayalım. üç yüksekliğine kadar olan hacmi şöyle gösteriyorum bakın. Tabii ki küp olduğu için bir kenarı dokuz ise bunlar da dokuz olmuş olacak. Buraya altı kalmış olacak. üç yüksekliğine kadar olan hacmimiz yani neydi prizmaların hacmi? Taban alanı çarpı yükseklikti. Taban alanımız dokuz çarpı dokuz, yüksekliğimiz üç. seksen bir çarpı üçten iki yüz kırk üç gelmiş olacak. Şu aşağı kısım. Şu üstteki parça ise arkadaşlar nedir? Tabanları, taban kenarları dokuza dokuz olan yani tabanı kare olan, yüksekliği altı olan prizmanın hacminin yarısıdır. Tam çaprazdan ikiye bölünmüş çünkü. O da ne olacak o zaman? dokuz çarpı dokuz çarpı altı bölü iki olmuş olacak. Yani o da yine aynı şekilde iki yüz kırk üç gelecek. iki tane iki yüz kırk üçü topladığımda nedir cevabımız? dört yüz seksen altı santimetre küp olmuş olur diyoruz. Altıncı soru. Taban alanı dokuz kök üç santimetre kare, yüksekliği altı santimetre olan eşkenar üçgen dik prizmanın yanal alanı kaç santimetre karedir? Sorumuz bu. Eşkenar üçgen dik prizma dediği için tabanı eşkenar üçgen, yani taban alanında dokuz kök üçmüş. Eşkenar üçgenin alan formülü neydi? A kare kök üç bölü dört eşittir dokuz kök üç diyorum. Kök üçler buradan gitti. A kare buradan otuz altı, yani A altı gelmiş oldu. Bizden yanal alanı istiyor. Prizmalarda yanal alan nasıl hesaplanıyordu? Taban çevresi çarpı yükseklik. Taban eşkenar üçgen olduğu için taban çevresi üç A'dan on sekiz. on sekiz taban çevresi çarpı yüksekliğimiz altı olarak vermiş zaten. on sekiz çarpı altıdan yanal alan yüz sekiz santimetre kare gelmiş olacak. Yedinci soru. İki tane yüzey köşegeni beş santimetre ve yedi santimetre, cisim köşegeni kök altmış dokuz santimetre olan dikdörtgenler prizmasının yüzey köşegenlerinin oluşturduğu üçgenin alanı kaç santimetre karedir? İki tanesi belli. Üçüncüyü bunun yardımıyla bulup ne yapacağız? Alan formülünden sonuca ulaşacağız. Şimdi diyelim ki yüzey köşegenini nasıl söylüyorduk? A kare artı B karenin karekökü, A kare artı C karenin karekökü diye söylüyorduk hatırlarsanız. Diyelim ki A kare artı B karenin karekökü beş olmuş olsun. Karesini alırsam her iki tarafın A kare artı B kare buradan yirmi beş. Benzer şekilde A kare artı C karenin karekökü yedi olduğuna göre A kare artı C kare ne gelecek? Karesini alınca kırk dokuz gelecek. Ve cisim köşegeni neydi? A kare artı B kare artı C karenin kareköküydü. Karelerini alırsam oradan da A kare artı B kare artı C kare ne gelmiş olur? altmış dokuz gelmiş olur. Şimdi buradan bildiğimiz şeyleri yazalım. A kare artı C kare kırk dokuz olduğuna göre burada A kare artı C kare yerine kırk dokuz yazarsam B kare buradan yirmi olmuş olacak. A kare buradan beş olmuş olacak. Ve de C karemiz ne olacak burada? A kare artı B kare yerine yirmi beş yazdığım zaman altmış dokuz eksi yirmi beşten kırk dört olmuş olacak. Yani yerlerine yazdığımızda bunlar gelmiş olacak karşımıza. Cisim köşegenlerinden bir tanesi A kare artı B karenin kareköküydü. Diğeri A kare artı C karenin karekökü yedi olsun demiştik. Ne lazım bize? B kare artı C karenin karekökü. B kare artı C kare buradan yirmi artı kırk dörtten altmış dört, karekökü ne gelir? sekiz gelmiş olur. Yani beş, yedi, sekiz üçgenimiz oluşmuş oldu. Bu üçgeni bilen arkadaşlarımız varsa neydi bu üçgenimiz? sekiz ile beşin arasındaki açı, yani yediyi gören açı neydi? altmış dereceydi. Hatırlarsanız buradan sinüs alanından, sinüslü alan formülünden direkt söyleyebilirsiniz. Hatırlamıyorsanız kosinüs teoreminden bu açıyı bulmanız mümkün tabii ki. Eğer ki buradan özel bir açı gelip gelmeyeceğini tahmin edemiyorsanız da U'lu alan formülünden söyleyebilirsiniz. Neydi? U yarı çevremiz yani. Tüm kenarların toplamının yarısından ne geldi? on geldi U'muz. Nasıl buluyorduk? A B C diyelim. Alan A B C eşittir U çarpı U eksi A, yani on eksi sekizden iki, U eksi B, yani on eksi yediden üç çarpı U eksi C, C dediğimiz uzunlukta ne? beş. Bunların çarpımlarının karekökü bize alanı veriyordu. iki çarpı beş on, on ile çarparsam yüz, üç ile çarp üç yüz, yani on kök üç diye çıkmış olacak. Yani istenilen üçgenin alanı on kök üç santimetre kare gelmiş olacak. Sekizinci sorumuz. Şekildeki dikdörtgenler prizmasında uzunluklar şekil üzerinde gösterilmiş. Gördüğünüz gibi bizden B E G açısını istemiş. Yani şu açıyı istiyor bizden. Evet. Ne yapıyoruz burada? Bildiğimiz şeyleri yazarak başlıyoruz. Pisagor bağıntısından bunun karesi nedir? iki kök beşin karesi yirmi beş de buradan gelecek. yirmi beş, yani Pisagor'dan burası beş gelecek. Ya da neydi özel üçgenimiz? K iki K kök beş K. Küçüğün kök beş katı hipotenüs uzunluğu veriyordu bize. Hatırlarsanız burası beş gelecek yani. Kök beşe burası B F kök beş, C G kök beş olduğuna göre yine Pisagor'dan kırk dört beş daha kırk dokuz burası yedi gelmiş olacak.
Burası iki kök beş, kök kırk dört, kök kırk dört. Bu da kök kırk dört olduğuna göre yirmi buradan, kırk dört buradan, altmış dört, yani burası sekiz gelecek. Az önce bahsetmiştik beş, yedi, sekiz üçgeninden arkadaşlar. Eğer ezbere biliyorsanız direkt altmış derece diyebilirsiniz. Bilmiyorsanız kosinüs teoreminden yapılışını da görmüş olalım. yedinin karesine kırk dokuz eşittir sekizin karesi altmış dört artı beşin karesi yani yirmi beş eksi formülden iki çarpı sekiz çarpı beş yanındaki kenarların çarpımı çarpı aralarındaki açının kosinüsüydü. Kosinüs teoremimiz bu şekildeydi. kırk dokuz eşittir seksen dokuz eksi sekiz çarpı beş kırk, iki ile çarpı seksen kos alfa. Sol tarafa pozitif olarak geçsin. seksen dokuzdan da kırk dokuzu çıkardığım zaman kırk kalmış olacak. Kos alfa buradan kırk bölü seksenden bir bölü iki gelmiş olacak. Neyin kosinüsü bir bölü ikidir? Hangi açının? altmış derecenin. Dolayısıyla alfamız buradan altmış derece olmuş olur istenilen açımız. Dokuzuncu sorumuz. Şekilde bir küpün açınımı verilmiş ve kareler numaralandırılmıştır. Küp birleştirildiğinde aşağıdaki bilgilerden kaç tanesi doğru olur? Sorumuz bu. Şimdi üçün bulunduğu kareyi taban olarak alacak olursam biri yukarıya doğru kaldırıyorum. ikinin bulunduğu kareyi yukarı doğru kaldırıyorum. dördün bulunduğu kareyi kaldırınca bir ile dört karşı karşıya gelmiş olacak burada. Yani bir numaralı karenin karşısında dört numaralı kare olmuş olacak. Bu doğrudur diyoruz o zaman. Şimdi dört buraya gelmişti. Bunu katladığım zaman beş de üçün karşısına gelmiş olacak. Dolayısıyla üçün karşısında beş var. Bu da doğru. Katladığımda beş buraya geldi. Buradaki altı da şu tarafa, aşağı tarafa, yani şu tarafa doğru gelmiş olacak. ikinin karşısına. ikinin karşısında da altı olmuş olacak. Bu da doğrudur diyoruz. Katladığımız zaman şu ikiyi yukarı katlamıştık. dördü bu sol tarafa doğru katlamıştık hatırlarsanız. ikinin yanında dört olmuş olacak. ikinin yanındaki karelerden biri dört numaralı kare olmuş olacak. Bu da doğru olmuş olacak. Yani hepsi doğrudur diyoruz. onuncu sorumuz. Şekildeki dikdörtgenler prizmasında A B ile B C iki santimetre olarak verilmiş. Uzunlukların hepsi şekil üzerinde gösterilmiş gördüğüm kadarıyla. Evet. Bizden ne istiyor? B L E C dörtgeninin çevresini istiyor. Şimdi bildiğimiz şeyleri yazarak başlayalım. Bakın burası altı ise N D uzunluğu altı, E M uzunluğu altı. Burası toplam sekiz olduğuna göre L M uzunluğu sekiz, altı, sekiz, on özel üçgenimizden E L uzunluğu on gelmiş olacak. Başka ne var burada söylemem gereken? Burası üç ise M N uzunluğu üç, dolayısıyla E D üç. üç, dört, beşten de E C uzunluğumuz beş geliyor bakın.
Ne kaldı geriye? Şu belli zaten. Bir tek B L uzunluğu kaldı. Onu da bulmak için şu K B uzunluğundan faydalanıyorum. otuz altı dört daha kırk. Kök kırk yani burası. Kök dışına çıkan kısmı var ama gerek yok. Bir Pisagor'da yapacağım. Çünkü N K uzunluğu buraya A B D N K K A D N dörtgenine işte dik bir şekilde geldiği için değdiği noktadan itibaren havada yaptığı açı doksan derece olacağı için bir Pisagor daha yapıyorum gördüğünüz gibi. kırk buradan, dokuz buradan gelecek, karesinden kırk dokuz. Karekökü burası yedi olmuş olacak. Yani çevresi iki artı beş artı on artı yedi olmuş olacak. on yedi, beş daha yirmi iki, iki daha yirmi dört olmuş olacak istenilen dörtgenin çevresi. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere.